Like a Hellcat.
Arkadaşlar ben Fen Bilgisi Öğretmeni Burcu Yıldırım Durmaz. Sizinle e, bu videomuzda katman dağılımı üzerine konuşacağız. Arkadaşlar biz okula gittiğimizde T C kimlik numarası soruyorlar. Hastaneye gittiğimizde T C kimlik numarası soruyorlar. Bankaya gittiğimizde T C kimlik numarası soruyorlar. Ya neden benim T C kimlik numaram mı çok güzel? Neden herkes benim T C kimlik numaramı öğrenmek istiyor? Hocam T C kimlik numaranızla sizin bütün bilgilerinize ulaşabiliriz. Yani evinizin adresinize, e, bilgileriniz, <laughs> evinizin adresine, e, o, o öğrenim durumunuza, sağlık durumunuza, daha önce çalıştığınız yerlere, herhangi bir sabıka kaydınız var mı? Aileniz ne iş yapıyor? Size dair bütün bilgilere T C kimlik numarası ulaşabiliriz. Aynı zamanda T C kimlik numarası sadece kişiye özeldir. Aynı T C kimlik numarasına sahip kimse yoktur. Aynı T C kimlik numarasına sahip iki kişi yoktur. Herkesin kendine ait T C kimlik numarası vardır. Peki bu T C kimlik numarası bizim hayatımıza nasıl giriyor? Küçücük bir bebek bebişken, dünyaya daha gözlerinizi açamamışken hemşire annenizi babanızı çağırar, çağırır ve bebeğin kimlik kartı çıkması gerek der. Babanız evrakları alıp sizin T C kimliğinizi çıkartır. Daha elinizde bir oyuncak almamışsınız. Gidip beşiğinize bile belki yatmamışsınız. Ama sizin artık bir T C kimlik numaranız var. Emeklediniz, yürümeye başladınız, konuştunuz ama hep aynı T C kimlik numarası. Ve zaman geldi, okula gittiniz. Sizden daha büyük bir çantayı sırtınıza taktılar. Peki benim oğlum artık ya da kızım okuma yazma öğrendi. Toplama çıkarma yapıyor. Hadi T C'sini değiştirelim diyen var mıdır? Hayır. Aynı T C kimlik numarası. Hocam okuma yazma derken sekiz yıl nasıl geçmiş anlamadık. Geldi çattı L G S. Sınav zamanı. Bir de uzaktan eğitim, pandemideki sınav çok tatlı geçiyor değil mi? Bakın gözleriniz ders çalışmaktan, bilgisayar ekranından bir hal olmuş, gözlerinizin altı morluk. Ama bu süreci çok güzel bir enerjiyle yürütüyorsunuz. İşte benim oğlum sınava gitti. Artık üniversite liseye gidecek diye T C kimlik numarası değişen var mı? Hayır, aynı T C kimlik numarası.
Ve mutlu olacağınız, kendinizi ifade edebileceğiniz, şahane arkadaşlıklar kurup deneyimler kazanacağınız liseye geldiniz. Hocam ben artık lise okuyorum, T C kimlik numaram değişmesi gerekiyor diyen var mı? Hayır. Peki lisede çabuk geçti, göz açıp kapayıncaya kadar T Y T'si, A Y T'si, üniversite sınavı. Ama o kadar güzel bir şekilde yürüttünüz ki bu süreci. İstediğiniz üniversiteyi kazandınız. Tebrik ederim sizi. Bakın üniversiteyi kazandınız. Hemen elinizde bir Instagram var. Üniversiteyi kazandınız. dört yıl şahane projelere katıldınız, konserlere katıldınız. Çok güzel deneyimlerle bitirdiniz ve kepinizi attınız. Bu da kep olsun. Artık kep attım, üniversiteye bittim diye T C kimlik numarası değişen var mıdır? Hayır, aynı T C kimlik numarası. Hocam iş bulmak biraz zormuş ya. Evet, bu zamana kadarki süreci zor biliyoruz ama bu kısım biraz sancılı geçebiliyor. Ama eminim siz bunun da üstesinden geleceksiniz. İşinizi buldunuz. Ben artık ilk maaşımı aldım. Hadi gideyim bir T C'mi değiştireyim diyen var mıdır? Aynı T C kimlik numarası. Sevdiğiniz, sevildiğiniz, saygı duyduğunuz, size de saygı duyan biriyle hayatınızı birleştirdiniz. Yani evlendiniz. Biz evlendik, hadi T C'mizin değişmek zamanı geldi diyen var mı? Hayır, aynı T C kimlik numarası. Artık peşinizde küçük küçük ördekleriniz geziyor arkadaşlar. Bakın, yani yavrularınız. Ben artık anne baba oldum, T C'min değişmesi gerekiyor diyen var mı? İşinizde çok başarılısınız. Çok güzel anılar biriktirdiniz, çocuklarınızı okuttunuz, torunlarınız oldu derken yaşlandınız. Yaşların biraz kafası üşür, hemen şapkamızı takalım. Elimizde baston, biraz sakal. Hocam ben artık yaşlandım, T C'm değişsin diyen. Hayır, başımıza ne gelirse gelsin hep aynı T C kimlik numarası. Evet arkadaşlar, yolun sonuna geldik. Umarım sevdiklerimize güzel anılar bırakırız. Eğer güzel anılar bile bırakamazsak hiç üzülmeyin. Ne bırakacağız? Evet, duyar gibiyim. T C kimlik numarası. Biz öldükten sonra arkadaşlar sevdiklerimiz geri kalan işlemleri bizim T C'mizle hallediyor. Hocam ben öldüm öldüm ya. Evet arkadaşlar, bizim başımıza ne gelirse gelsin T C kimlik numarası asla değişmedi. Bakabilir misiniz? Şahane enerji dolu bir hayat yaşadınız. Ama ne yaşarsanız yaşayın T C kimlik numarası asla değişmedi. İşte elementlerle ilgili bilgi alabileceğim, elementlerin bütün özelliklerini öğrenebileceğim ve başka bir elementinle bir elementin bilgisiyle karışmayacak ve elementin başına ne gelirse gelsin asla değişmeyecek bir T C'si keşke elementlerinde olsa diyorum. Evet, dediğinizi duyar gibiyim. Hocam var zaten. Elementlerin T C'si onların atom numarasıdır.
Atom numarası, diğer ismi proton numarası ya da karşımıza en çok lisede ne olarak çıkacak? Çekirdek yükü. Atom numarası, proton yük, proton numarası da çekirdek yükü. Üçü de aynı şey demektir arkadaşlar. Atom numarası elementlerin T C kimlik numarasıdır. Atom numarası elementlerin T C kimlik numarası. Yani aynı bizim T C kimlik numaramız gibi. Aynı T C kimlik numarasına sahip iki insan yoktu. Aynı T C kimlik numarasına sahip iki element yoktur. Diyelim ki atom numarası on üç olan element sadece alüminyumdur. Atom numarası on üç olan başka bir element yoktur. Ya da atom numarası üç olan element sadece lityumdur. Atom numarası üç olan başka bir element yoktur. Aynı zamanda atom numarası arkadaşlar bir elementin başına ne gelirse gelsin değişmez. Hocam bir elementin başına zaten ne gelebilir? Ne gelebilir? Elektron alabilir, elektron verebilir, bileşik oluşturabilir, kimyasal tepkimelere girebilir. Bağ kurabilir, bağ yıkabilir. Bir element başına ne gelirse gelsin T C kimlik numarası asla, yani onun atom numarası asla değişmeyecek. Bakın biz neler yaşadık, bizim T C'miz asla değişmedi. Bir elementle ne yaşarsa yaşasın onun atom numarası asla değişmeyecektir. Atom numarası elementlerin T C kimlik numarasıdır. Aynı atom numarasına sahip başka bir element yoktur. Elementler elektron alıp elektron verebilirler, bağ kurabilir, bileşik kurabilirler. Atom numaraları asla değişmeyecek. Arkadaşlar periyodik sistemde elementlerin özelliklerini bulabilmek için atom numarası bilgisine ihtiyacımız vardır. Atom numarasına göre katman dağılımı yapacağız. Katman dağılımı birinci katman en fazla iki elektron alacak. Birinci katman dolduktan sonra ikinci katmana geçeceğiz. İkinci katman en fazla sekiz elektron alır. Üçüncü, iki, sekiz, ikinci katman dolduktan sonra üçüncü katman. Üçüncü katmanda en fazla sekiz tane elektron alır. En son dördüncü katmanı açarız. Hidrojeni yapalım. Hidrojenin atom numarası bir. Bir tane katman açtım. Buna da bir elektron yazdım. Atom numaram kadar elektron sayısı yerleştirebilirim. Katman sayısı, katman sayısı periyot verir arkadaşlar. Katman sayısı periyodumuzu. Son katmandaki elektron sayısı grup bilgisini verir.
Hocam bir tane katmanım var. Bakın bir katman, o zaman birinci periyot. Son katmanımda bir elektron var. Biz A grubundan sorumluyuz. bir A grubu. Hidrojen birinci periyot bir A grubudur diyebiliriz. Helyuma geldim. Helyum bir tane katman. İlk önce birinci katmanımı açtım. iki elektron. Birinci katman zaten en fazla iki elektron alıyordu. Helyumun periyodik sistemdeki yeri için özel bir durumu vardır. Buraya tekrardan konuşacağız. Lityum. Önce birinci katmanı yaptım. Birinci katman en fazla iki tane aldı. Birinci katman maksimum dolduktan sonra ikinci katmanı açıyorum. Peki hedefim ne? üçe ulaşmak. Birinci katmana iki, ikinci katmana bir yazdım. Katman sayısı periyodu veriyordu. bir, iki. Bakın katman sayısı periyot bir, iki. İkinci periyot. Son katmandaki elektron sayımız grup bilgisini verecek. Son katmanında bir elektron olduğu için bir A grubu. Berilyumu yapalım. Birinci katman en fazla iki tane elektron aldı. Birinci katman tamamen doldu ama benim hedefim dört. İkinci katmanı açtım. Buraya da arkadaşlar iki tane daha eklemem lazım. Neden? dörde ulaşmaya çalışıyorum. iki. Katman sayısı bir, iki. iki tane katmanım var. İkinci periyot. Son katmandaki elektron sayım grubu verecek. Son katmandaki elektron sayım grup iki A grubu. Tekrar ediyorum, katman sayısı. Bu çubuklar arkadaşlar katman demek. Katman sayısı periyot. iki katmanım var. İkinci periyot. Son katmanındaki iki elektron da grubu verecek. iki A grubu. Bor. Birinci katman iki tane aldı. Ama benim hedefim beş. O zaman bir katman daha ulaştım. beşe ulaşmak için ikinin üzerine üç ekledim. Katman sayısı periyot. iki tane katmanım var. Sayalım birlikte. bir, iki. İkinci periyot. Son katmandaki elektron sayısı üç, üç A grubu.
Karbona geldim. Karbonun birinci katmanı iki, ikinci katmanı dört. Neden? Atom numarası altı. Bakın iki ile dördü topladığımda altıya ulaştım. Atom numarası kadar elektron dağıtıyorum. Katman sayısı bakın çubuklarım periyodu verecek. bir, iki. iki tane katmanım var. İkinci periyot. Son katmandaki elektron sayım grubu verecek. Son katmandaki elektron sayım grubu verecek. dört A grubu. Flor birinci katman iki, ikinci katman yedi. Neden? Atom numaram dokuz. iki ile yediyi topladım dokuz. Bakın birinci katman iki, birinci katman tamamen dolduktan sonra ikinci katmanı açtım. İkinci katmanda atom numarasına ulaşmak için yedi ekledim. Katman sayısı periyot demekti. bir, iki, ikinci periyot. Son katmandaki elektron sayım, son katmandaki elektron sayım grubu verir. Son katmanda yedi elektron olduğuna göre yedi A grubu. Son katmandaki elektron sayısına değerlik elektron sayısı da diyebilir. Neonu yapalım. Birinci katman en fazla iki elektron aldı. Ama hedefim ona ulaşmak. İkinci katman. ikinin üstüne ne ekleyeceğim? sekiz. Farkındaysanız ikinci katman maksimum doldu. Katman sayısı bir, iki. İkinci periyot. Son katmandaki elektron sayım grubu verecek. sekiz A grubu. Sodyumu yapalım. Birinci katman iki. İkinci katmana dokuz yazabilir miyim? Hayır hocam. İkinci katmana en fazla sekiz yazarım. iki, sekiz daha on oldu ama hedefim on bire ulaşmak. Üçüncü katmanı açtım. Katman sayısı periyot demekti. bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Son katmanımdaki elektron sayım grubu verecekti. Son katmanımda bir elektronum var. bir A grubu. Biz sadece A grubundan sorumluyuz L G S müfredatında. Magnezyum birinci katman iki. İkinci katman on yazabilir miyim? Hayır hocam. İkinci katman en fazla sekiz. İçin, ikinci katman tamamen dolduktan sonra üçüncü katmanı açabiliriz. iki, sekiz, on. on ikiye ulaşmak için iki ekledim. Katman sayısı periyot sayalım. bir, iki, üç. üç tane çubuğum var. Çubuklar katman. Üçüncü periyot. Son katmanımdaki elektron sayım iki, iki A grubu.
Alüminyum birinci katman en fazla iki elektron aldı. İkinci katman sekiz. Üçüncü katman üç. on üç oldu. Bakın atom numarasına ulaştım. bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Son katmanındaki elektron sayım. Diğer ismi değerlik elektron sayısı. Bakın son katmana geldim. Kim var? üç. üç A grubu. Silisyum. Birinci katman iki. İkinci katman sekiz. Üçüncü katman dört. Katman sayısı çubukların periyodu verecek. bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Son katmandaki elektron sayım grubu verecek. dört A grubu. Fosfora geldik. Birinci katman iki. İkinci katman sekiz. Üçüncü katman beş. Katman sayım periyot. Çubukları sayalım hadi gençler. bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Hemen son katmandaki elektron sayıma gittim. Son katmanda beş elektron var. beş A grubu. Kükürt. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katman altı. bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Bakın çubuklar, katmanlar, periyot. Son katmanımda ne kadar var? Son katmanımdaki elektron sayım altı. altı A grubu. Grup, dikey sütun. Hadi hatırlayalım. Grup dikey sütun demekti. Periyot yatay satır demekti. Aynı gruptaysam benzer özellik taşırım. Aynı gruptaysam aynı grupta bulunan elementler benzer özellik taşıyacak. Dikey, düşey ya da sütun diyorsa grup, satır diyorsa periyot. Peki biz grubu neyle buluyormuşuz? Son katmandaki elektron sayısıyla grup, son katmandaki elektron sayısıyla grup, katman sayısıyla de periyodu buluyoruz.
Kloru yapalım. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katman yedi elektron alacaktır. bir, iki, üç. Katman sayısı periyot. Üçüncü periyot. Son katmanındaki elektron sayım grup. Son katmanındaki elektronum yedi. O zaman grubum yedi A grubu. Argona geldik. Birinci katman en fazla iki. İkinci katman sekiz. Üçüncü katman sekiz. iki, sekiz, on, sekiz daha on sekiz yaptı. Atom numarasına ulaştım. Katman sayısı bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Son katmanındaki elektron sayımı yuvarlak içine aldım. Bakın son katmanında kaç tane elektron var? sekiz. sekiz A grubu. K'ya geldim, yani potasyum. Birinci katman, birinci katman en fazla iki. İkinci katman sekiz. Üçüncü katman dokuz yazabilir miyim? Hayır hocam, maksimum sekiz alacak. on sekiz oldu. on dokuza ulaşmak için bir katman daha açtım. bir yazdım. iki, sekiz, on, sekiz daha on sekiz, bir daha on dokuz oldu. Atom numarasına ulaştım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü periyot. Son katmanımdaki elektron sayım bir, bir A grubu. Kalsiyuma geldim. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katman sekiz. Ama hedefim yirmiye ulaşmak. Şu ana kadar on sekiz oldu. Dördüncü katmanı açtım iki. Atom numarası kadar elektron sayısı dağıtıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın çubuklar periyot. dört tane katman var. Dördüncü periyot. Son katmanımdaki elektron sayım, son katmanımdaki elektron sayım iki olduğu için iki A grubu. Şimdi bakalım bir soru çözelim arkadaşlar. Öncelikle X ve Y. X ve Y aynı gruptaysa, arkadaşlar aynı gruptaysa grup dikey sütun demekti. Aynı gruptaysa son katmanındaki elektron sayısı aynıdır. Çünkü grup son katmanındaki elektron sayısına göre belirleniyordu. Diyelim ki bunlar üç A grubundalar.
O zaman X'in de son katmanında üç elektron vardır. Y'nin de son katmanında üç elektron vardır. Neden? Son katmanındaki arkadaşlar son katmandaki elektron sayısı grubu vereceğine göre grup numaram neyse son katmandaki elektron sayım da o diyebilirim. X ve Y üç A grubundaysa son katmandaki elektron sayısı aynıdır. Peki aynı satırda olması aynı periyotta olması demekti. Y ve Z, bakın Y ve Z aynı periyotta. Buraya birinci periyot, ikinci periyot yazalım. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot. Periyot katman sayısı demekti. Bakın birinci periyotta bir tane katman vardır. İkinci periyotta iki tane katman. Üçüncü periyotta üç tane katman. Dördüncü periyotta dört tane katman vardır. O zaman katman sayısı en fazla kim oldu? T oldu. X ve Y aynı grupta olduğu için son katmandaki elektron sayısı aynıdır. Y ve Z aynı periyotta, bakın ikisi de aynı periyotta, ikisinin de katman sayısı. Yani Y'nin de üç tane katmanı var, Z'nin de üç tane katmanı var. Peki en fazla katman sayısı olan kim? dört tane katmanı, dördüncü periyotta dört tane katmanı olan T'dir diyebiliriz. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Katman dağılımı üzerine konuştuk. Bir dahaki videomuzda kararlı atomlar üzerine konuşacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.